Sigorta şirketinin hasar ödemesine razı olmak zorunda değilsiniz. Artık kendi eksperinizi atayıp hakkınızı arama dönemi başladı. Etkilenen sektör ve meslekler: sigortacılık, otomotiv satış ve servis, hukuk ve danışmanlık, ulaşım ve lojistik, finansal hizmetler. Özet: yeni yönetmelikle sigorta hasar tespit süreçlerinde şeffaflığı artırmak için Eksper Atama ve Takip Sistemi, E K S İ S T, kuruluyor. Artık sadece sigorta şirketleri değil, sigortalılar ve mağdurlar da her aşamada kendi eksperlerini atayabilecek. Sigorta şirketleri, poliçelerde sigortalının da eksper atama hakkı olduğunu açıkça belirtmek zorunda kalacak. Trafik sigortasında, hasar tutarı asgari teminatın onda birini aşıyorsa eksper atanması zorunlu hale getirildi. Trafik kazalarında değer kaybı tazminatı artık aynı eksper raporu içinde hesaplanacak. Kasko sigortasında ağır hasar veya tam hasar durumlarında eksper atamaları sistem üzerinden sıralı olarak yapılacak. Eksper raporlarına üç iş günü içinde itiraz edilebilecek, uyuşmazlık durumunda, hakem eksper devreye girecek. Hakem eksperler, en az on yıl deneyimli uzmanlar arasından sistem tarafından otomatik atanacak. Eksperlerin performansları puanlanacak ve atamalar bu puanlara göre objektif kriterlerle yapılacak. Tüm eksper raporları merkezi bir sistemde elektronik imzalı olarak saklanacak ve tarafların erişimine açılacak. Eksperlere rapor hazırlama aşamasında hiçbir şekilde müdahale edilemeyecek. Eksperler, sistemden gelen iş teklifini altı saat içinde reddetmezlerse işi kabul etmiş sayılacaklar. Ekspertiz ücretleri için bir taban tarife belirlendi ve bu ücretler her yıl enflasyon oranında artırılacak. İlk eksper raporunun ücretini sigorta şirketi ödeyecek, ancak haksız itiraz durumunda ücret itiraz edene yüklenebilecek. Ulaşım ve konaklama gibi ek masraflar ekspertiz ücretine ayrıca eklenecek. Onarım servislerinin kalitesi ve işçilik maliyetleri de artık eksperler tarafından denetlenebilecek. Sıralı eksper atama sistemi için Bursa ve Ordu illerinde üç aylık bir pilot uygulama başlatılacak. Yönetmelik hükümleri bir Nisan iki bin yirmi altı tarihinde tamamen yürürlüğe girecek. Fırsatlar: vatandaşın hasar tespit sürecinde sigorta şirketine karşı elinin güçlenmesi, değer kaybı tazminatlarının daha hızlı ve tek raporla alınabilmesi, eksperler için taban ücret ve enflasyon koruması ile gelir güvencesi, hasar süreçlerinde şeffaflığın artmasıyla yargıya giden dosya sayısının azalması, uygulamadaki riskler, haksız itiraz yapan tarafın ek eksper ve hakem ücretlerini ödemek zorunda kalması, eksperlerin altı saatlik süreyi kaçırması durumunda iş kaybı yaşaması, pilot bölgelerdeki uygulama sonuçlarına göre sistemde yaşanabilecek teknik aksaklıklar, mevzuat kaynaklı yükümlülükler, sigorta şirketlerinin poliçelere eksper atama hakkı bilgisini eklemesi, hasar dosyalarının ihbarı takip eden ilk iş günü merkeze bildirilmesi, eksperlerin raporlarını merkezi sistem üzerinden e-imzalı hazırlaması, trafik sigortasında belirli limit üstü hasarlarda eksper kullanım zorunluluğu, eksperlerin iş tekliflerine altı saat içinde cevap verme zorunluluğu.